TRAVAZOL krem, cilt enfeksiyonlarına neden olan mantar ve bakterilere karşı etkili olan, reçete ile satılan bir ilaçtır. İçeriğindeki etken maddeler, klotrimazol ve flumetazon pivalat sayesinde hem mantar önleyici hem de iltihap önleyici özelliklere sahiptir. Bu nedenle, özellikle mantar kaynaklı cilt rahatsızlıklarının tedavisinde sıklıkla tercih edilir. TRAVAZOL krem, genellikle şu durumlarda kullanılır. Dermatofitler, mayalar ve küfler gibi mantarların sebep olduğu cilt enfeksiyonları. Mantar enfeksiyonları ile birlikte görülen alerjik ve iltihaplı cilt reaksiyonları. İltihaplı egzama ve sedef gibi cilt hastalıklarının tedavisinde doktorun önerisiyle kullanılır. TRAVAZOL kremin kullanımı oldukça basittir, ancak doğru sonuçlar almak için doktorunuzun talimatlarına uymanız önemlidir. Genel olarak önerilen kullanım şekli şu şekildedir. Kremi uygulamadan önce ellerinizi yıkayın ve kurulayın. İlacı, etkilenen bölgeye ince bir tabaka halinde sürün ve hafifçe masaj yaparak deriye nüfuz etmesini sağlayın. Kremi günde iki kez, genellikle sabah ve akşam olmak üzere düzenli olarak uygulayın. İyileşme belirtileri gözlemlendiğinde bile, tedavi süresi boyunca ilacı kullanmaya devam edin. Doktorunuzun önerdiği süreyi aşmayın. Kremi uyguladıktan sonra ellerinizi tekrar yıkayın. TRAVAZOL krem kullanırken dikkate almanız gereken bazı önemli noktalar şunlardır. İlacı sadece dış kullanım içindir, gözler, ağız ve burun gibi hassas bölgelerden uzak tutun. Hamilelik ve emzirme döneminde doktorunuza danışmadan kullanmayın. TRAVAZOL kremi kullanırken güneşe maruz kalmaktan kaçının ve güneş koruyucu kullanmayı düşünün. İlaçla birlikte diğer topikal ürünleri kullanmadan önce doktorunuza danışın. TRAVAZOL kremin olası yan etkileri şunlardır. Kızarıklık, yanma ve kaşıntı gibi hafif cilt reaksiyonları. Döküntü, kabarcıklar ve iltihaplanma gibi ciddi alerjik reaksiyonlar. TRAVAZOL krem, cilt enfeksiyonlarının etkili bir şekilde tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. Doktorunuzun önerdiği şekilde ve süre boyunca kullanılması önemlidir. Ayrıca, ilacı kullanırken güvenlik ve yan etkilerle ilgili bilgileri dikkate almanız gerekir. Umarız bu video sizin için faydalı olmuştur. TRAVAZOL krem hakkında daha fazla bilgi almak için doktorunuza başvurun. Eğer videomuzu beğendiyseniz, lütfen beğenin ve kanalımıza abone olun. Sağlıkla ilgili daha fazla video için bizi takipte kalın. Sağlıklı günler dileriz.